Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda çok güzel bir airdropla karşınızda olacağız. kırk beş dolar kazanacaksınız. Sıfır yatırımla, sadece üyelikle alacaksınız bunu. Hızlı bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Çünkü kişi kısıtlaması var ve zaman kısıtlaması var. Bundan dolayı ilk gelen alır esası da olduğu için hızlı olmamız lazım. Ben de introyu uzun tutmayacağım. Hemen konuya gireceğim. Ama konuya geçmeden önce bu tür videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Şimdi videomuza geçelim hemen isterseniz. Tokenize Exchange'in, yani Tokenize Xchange borsasının beşinci yaşını kutlaması adına yaptığı bir airdrop'tan bahsedeceğim. E, borsayı kendiniz araştırın isterseniz. Ben ufak bir araştırma yaptım ve bir sıkıntı görmedim ama burada kendi kararınızı kendiniz verin. Burada size sadece üye olup kimlik doğrulamanızı yapmanız karşılığında bakın beş T K X verecekler. Tek yapmanız gereken videonun aşağısında açıklamalar kısmında bıraktığım etkinlik sayfası linkine tıklayarak bu bölümde sign up'a tıklayıp şu kod ile üye olmak. Bakın şu kod ile üye olacaksınız. Başka birinin verdiği etkinlik, başka birinin verdiği referans bağlantısı, bağlantısı ile değil. Bu kod ile üye olacaksınız. Üye olduktan sonra beş T K X kazanacaksınız. Üye olup kimlik doğrulamanızı yaptıktan sonra beş T K X kazanacaksınız. Ve bunun da değeri CoinMarketCap'te baktığımızda kırk beş dolar yapıyor. Bu kadar basit. Bakın Tokenize, Tokenize, Tokenize Exchange'in e, kendi borsa token'ı bu. beş tanesi kırk beş nokta kırk beş nokta kırk beş sent yapıyor. Hadi biz buna kırk beş dolar diyelim. Etkinlik üç Ekim ile yirmi bir Ekim arasında geçerli. Etkinliğin ödülleri Ekim'in son haftası dağıtılacak. Yapmanız gerekenler, tekrardan söylüyorum. Başkasının referansıyla değil, benim referansımla da değil. Burada borsanın kendi referans koduyla üye olmanız gerekiyor. Promosyon bölümünde bu yazacak. Sign up'a tıklayın etkinlik sayfasında. Bununla üye olun. Üye olup kimlik doğrulamanızı üç Ekim ile yirmi bir Ekim arasında gerçekleştirin. Ve beş T K X kazanın. Bu da kırk beş dolar yapıyor. İsterseniz arkadaşlarınızı da davet edebilirsiniz ama onlar e, bu sefer şey alamıyor. E, haberiniz olsun. Herhangi bir şekilde buradan beş T K X alamıyor maalesef. Sadece iki T K X alıyor. E, siz de iki T K X alıyorsunuz. Hani ben herhangi bir referans bağlantısı paylaşmayı mantıklı görmedim burada. Herkes buradan bence beş T K X almalı. Ve burada limit var dediğim gibi, aklınızda bulunsun. Ee, ya, bakalım elli bin T K X'lik bir ödül havuzu var. Bu bittiğinde siz bu işlemleri yapmış olsanız dahi E, maalesef buradaki beş T K X'lik ödülü alamayacaksınız. Bundan dolayı elinizi çabuk tutmanızı tavsiye edebilirim aslında. Burada başka bir etkinlik daha varmış. on tane bakalım. ten lucky winners will receive two T K X. Diyor ki yani on tane e, şanslı kullanıcı diyor iki tane T K X alacak diyor. Biz bunları we will randomly pick the user pick the pick the users who completed the tasks. Yani bu aşağıdaki işte Instagram'ı takip et, Twitter'ı takip et, Telegram'a üye ol, Facebook'u takip et vesaire. Bunları gerçekleştirenler arasından iki kişi de buradan iki T K X, T K X kazanacakmış. İsterseniz onu da kayıt olabilirsiniz. Dediğim gibi yapmanız gerekenler e, videonun aşağısında açıklamalar kısmına tıklayarak bu sayfaya gelmek. Bu sayfadan e, şu bölüme tıklayacaksınız. Üye olup kimlik doğrulamanızı yapacaksınız. Kimlik doğrulama bölümünde e, Jumio diye bir şey yazar. Onu seçmeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Bunu yaptığınızda ve kayıt olduğunuzda beş T K X kazanacaksınız. Ekim'in son haftasında ödüller dağıtılacak. Zaten burada da böyle yazıyor. Başkasının referans linkiyle kaydolmayın. Öyle yaparsanız iki T K X kazanırsınız. Bu da ne kadar yapıyor? Bakalım hemen. on sekiz dolar yapıyor. Dediğim gibi ben kendi referans linkimi paylaşmadım. Hızlı bir şekilde buradan giriş sağlayabilirsiniz. Ben buradaki gelire ihtiyaç duymadım. Sizin kazanmanızı tercih ederim. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Ayrıca şundan da bahsetmek istiyorum. Bakın bu bir borsa airdrop'udur. Eğer ödülleri dağıtmazlarsa, bir sıkıntı olursa bundan biz sorumlu değiliz. Hani kendi ahlaklarıyla ilgili bir şey bu. Bu borsada beş yıldır aktif bir borsa ve beşinci yılını kutladığı için bu ödülü veriyor. Hani ben bu mantıkta bir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum ama yine de bunun uyarısını yapmış olmak istedim. Dediğim gibi bu tür videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok önemli. Etkinliğin daha ilk saatlerinde bu videoyu paylaşıyorum sizinle. Hatta YouTube'da bir veya ikinci videolardan biridir diye tahmin ediyorum YouTube Türkiye'de. Aynı şekilde Bitexen'in de elli T L'lik bir airdrop var burada. Burada katılım sağlayabilirsiniz ve M E X C borsasında on U S D T değerinde bir airdrop var. Buna da katılım sağlayabilirsiniz veya kanalımızdaki eğitim setlerine de göz atabilirsiniz isterseniz. Benim bu video için dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sağlıklı, mutlu bir gün diliyorum ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.